Öyle söyleyeyim. Bir İngiliz casusu ajanı şöyle söylemiş. Kız erkek bütün İslam gençliğinin kafasını karıştırıp İslamiyet hakkında şüphe ve tereddüde düşmelerini temin etmeliyiz. Okul, kitap, mecmua ve bu iş için yetiştirilmiş elemanlarımızın vasıtası ile onların ahlaklarını sıfıra indirmeliyiz. Yahudi, Hristiyan ve bütün gayrimüslim gençleri onları avlamak için birer tuzak olarak yetiştirmek için gizli örgütler açmalıyız. Mesela bunu New Age akımında da anlatmaya çalıştım. Hak ve Batıl Savaşı'nda da anlatmaya çalıştım. Defiyetle bazı yerlerde söylediğim konular ki Kur'an kendini isimlerinden biri Furkan'dır. Hak ve batıl birbirinden ayıran, doğruyu ve yanlışı birbirinden ayıran, güzel ve çirkin birbirinden ayıran, aynı zamanda beyyine kanıttır. Kendini kanıt olarak nitelendiren, yani bir kitap düşünün ki her şeyin kanıtı, her şey içinde mevcut. Aslında bilim de mevcut.